Hayat sokakta, kadın sokakta, grevdeyiz grevde. Hayat sokakta, kadın sokakta, grevdeyiz grevde. Sokakta, kadın sokakta, grevdeyiz grevde.
Kadınların üzerindeki bakım yükünü alacak kamusal sosyal politikaların hayata geçirilmesini istiyoruz. Anne desteği değil, ebeveyn desteği talep ediyoruz. Gebelik izni değil, ebeveynlik izni istiyoruz. Doğum teşviki değil, nitelikli, kamusal, ücretsiz kreş istiyoruz. Bizim için düzenli ve güvenceli istihdam istiyoruz. Biz kadınlar haklarımızı savunuyor, eşitlik, özgürlük ve adalet için sesimizi yükseltiyoruz. Kazanılmış haklarımıza saldıranlara karşı eşitlik, özgürlük ve adalet taleplerimizle yaşamı durduruyoruz. Eşit işe, eşit ücret için, kadın cinayetleri ve şiddete karşı İstanbul Sözleşmesi için, İ L O yüz doksan sayılı sözleşmenin onaylanması için, bakım yükünü kadınların üzerinden alacak kamusal sosyal politikalar için yaptığımız iş her ne olursa olsun bırakıp alanları, sokakları ve meydanları dolduruyoruz. yedi Mart'ta greve çıkıyoruz. Yaşasın kadın dayanışması, yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın DİSK.
Susma durdur isyan haktır, susma durdur isyan haktır. Susma durdur isyan haktır, susma durdur isyan haktır.